Ben sana bana kazık atarsan burayı dağıtırım demedim mi Arzu?
Tamer, ne olur anla beni, yapamadım. Melih'i öyle çok seviyorum ki. Bırakamadım onu.
Peki ya ben ne olacağım ha? Beni hiç mi düşünmüyorsun?
Ne olur yavaş konuş bak. Melih duşta duyacak şimdi.
Bu kadar çok mu seviyorsun sen bu meleği?
Evet. Canımdan bile çok.
Madem sevdiğim mutlu olacak, bana çekip gitmek düşer.
Ne?
Evet, Kayseri'ye dönüyorum Arzu. Sana mutluluklar dilerim.
Ne oluyor Arzu, ne bu gürültü?
Bir şey yok hayatım. Şey ya, kapıya bir satıcı gelmişti, onu kovaladım. Saatler olsun.
Sağ ol.
O çok sevdiğin kocanın karnını deşince bana kazık atılmayacağını anlayacaksın Arzu.